네, 환영합니다. Yanımda Kore'den gelen asker arkadaşım var. 안녕하세요.
Teşekkür ederim. Thank you.
E, teşekkür ederiz. Turist'e öğrendik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kore Gazi Dernek'ten geldi.
Evet, evet çok sene geçti. Buraya şey için gelmişler. Ee, bir Türk askerin kimliği bulunmuş Kore'de. O askerin şehit ailenin e, ailesine kimliği vermek üzere gelmişler. Evet, yarın da oraya gidecekler. Gerçekten çok anlamlı bir ziyaret.
Ve şehitlere hatıra olarak. Daha hoş
Şimdi bize yemek hazırladı. Teşekkür ederim.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.